Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu seferki videomuzu kısa çekeceğiz. Şu anda dünyada büyük bir oyun kurgulanıyor. Çok büyük bir oyun. Pandemi de bu oyunun ufak bir adımı. Yani bizim gözümüzde pandemi çok büyük, bize çok büyük sıkıntılar verdi ama pandemi bittiğinde sanki ortalık güllük gülistanlık olacakmış gibi hava estirilmeye çalışılıyor. Değil arkadaşlar. Yani ben hani burada felaket tellallığı da yapmaya çalışmıyorum. Tabii ki işler güçler devam edecek ama dünyada çok büyük planlar var. Amerika'nın bile içinde tutulmadığı, bölünmesinin, parçalanmasının, doların yok olmasının, yeni sanal paraların, işte atıyorum çiplerin insanları işte biyolojik olarak takip etmenin falan düşünüldüğü çok karmaşık, kaotik bir ortama doğru gidiyoruz. Bu anlamda bizim sıradan vatandaşlar olarak çoğu şeye bilgimiz ve aklımız yetmiyor. Aklımız yetmiyor. Yani mesela aşı konusunda, mesela atıyorum insanların dijital köleler haline getirilmesi konusunda, işte atıyorum Facebook, Twitter vesaire gibi konuların alternatifinin Türkiye'de yapılması konusunda, atıyorum savunma sanayi anlamında güçlenip dışarıdan en azından silahla fethedilemeyecek bir hale gelmek konusunda Allah'a çok şükür ilerlemeler var ama kesinlikle yeterli değil. 100 yıllık yatışın tabii ki 10 yılda düzelmesini beklemek mümkün değil. Ama şunu söyleyebilirim. Bu kaotik ortama giderken dünyanın bugün pandemi her bir devletin kendi standartlarını aşmış durumda. Küresel bir sıkıntı haline gelmiş durumda ve devletler artık buna standart refleksler veremiyorlar. Hastaneler yetmiyor, bakım üniteleri yetmiyor, işte atıyorum solunum cihazları yetmiyor, insanlar yollarda yatıyor, ölüm sayıları artıyor, hastalık mutasyon geçiriyor. İngiltere gibi, Amerika gibi dünyanın işte sayılı güçleri arasında sayılan devletler dahi şu anda salmış durumda. Bu anlamda Türkiye gerçekten iyi. Bunu hiç kimse inkar edemez. Ama böyle genel dünyayı ilgilendiren büyük bir kaos ortamına doğru giderken bizim tek tesellimiz ve farkımız ve avantajımız ve bizim için gerçekten büyük nimet olan Recep Tayyip Erdoğan'dır arkadaşlar. Gerçekten büyük bir lider ve gerçekten iyi idare ediyor. Direksiyonda onun olması, düşünebiliyor musunuz? Böyle bir krize, böyle bir dünyalar savaşına. Çünkü cidden çok büyük krizler var. Yani 2030'da Çin'in nelere muktedir olabileceğini insanlar tahayyül bile edemiyorlar. Amerika'nın şu andaki göçüşünün ne kadar hızlı gerçekleşeceğini insanlar temayül edemiyorlar. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla şu anda gerçekten başımızda Kemal Kılıçdaroğlu gibi bir adam olmuş olsaydı, Ne olurdu? Ya mahvolmuştuk arkadaşlar. Allah'a hamdolsun, Allah'a şükürler olsun ki gerçekten dediğim dedik, dimdik duran, herkese karşı ya ölürüz ya oluruz diyebilecek kadar onurlu, şerefli bir liderimiz var arkadaşlar. Allah'a şükürler olsun ki böyle büyük krizlere, böyle büyük belalara bunun direksiyonunda giriyoruz. Şoför başkası olsaydı gerçekten bitmiştik arkadaşlar. Allah gerçekten dünya Müslümanlarının her birine böyle bir lider nasip etsin. Şu anda bakıyorsunuz dünyada bir sürü ülkede pısırık, Amerika ne derse höt dediği zaman ülkenin yarısını veren, İsmet İnönü tarzında, işte Kemal Kılıçdaroğlu tarzında, işte atıyorum bırak devlet yönetmeyi, köyü bile yönetemeyecek adamların iktidarlığında bu krizlerin içine doğru gidiyorlar arkadaşlar. Bu büyük oyunların bozulabilmesinin bir tek çaresi var. Büyük bir oyun kurmak. Turan Birliği gibi, Ümmet Birliği gibi, İslam Birliği gibi, D8, G8 gibi bir birliğin kurulması, beraber hareket edebilecek, beraber üretim yapılabilecek, beraber iç içe ticaret yapılabilecek bir birliğin kurulması arkadaşlar. O birliği de reis Allah'ın izniyle kuruyor. Az sabredin. 3-5 seneye ufak ufak hareketleri görürsünüz. Demedi demeyin. Sadece sabır ve dua ile bekleyelim inşallah. Allah'a emanet.